Merhaba değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda meslektaşım, değerli büyüğüm, saygıdeğer Recep Eser'le birlikte emeklimizin, çalışanlarımızın sorunlarını gündeme taşımaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz gerçekten herkesi çok yakından ilgilendiren bir konu. Evi olanlar çok şanslı. Gerçekten evi olanlar yaşadı. Peki evi olmayan emekli, evi olmayan çalışan ne durumda? on bin T L emekli maaşı alan ama kiracı olan, otuz bin T L maaşı olan çalışan ama kiracı olan insanlar bundan sonra nasıl ev sahibi olacak? Kira derdinden nasıl kurtulacak? Bunu anlatacağız. Recep abi.
Yani daha doğrusu nasıl olamayacağını, ev sahibi olamayacağını anlatmak zorundayız. Sevgili Fatih, hani bir çözüm önerelim diye bir baktım konut kredisi faizlerine. Kamu bankalarında bile hani bir milyon T L'ye ev yok ama hadi emeklimizin de üç beş yüz bin bir şey biriktirdiğini varsayıyoruz. Ekonomik bir ev alsın. bir milyon lira krediyi alsalar ayda elli elli beş bin lira civarında kredi ödemesi var. Evde iki, yani karı koca iki kişi çalışsa bile çocuklarının olmadığını varsayıyoruz. Çocuklar yok, okula gidenler yok. İki tane çalışan karı koca. Asgari ücretle çalışıyorlar. Eve yaklaşık ayda otuz beş bin lira giriyor. Ben hesabı yapıyorum, yapıyorum. Yemeseler, içmeseler, nefes almasalar bile kredi taksidini ödeyemiyorlar Fatih.
Nasıl ödeyecek abi?
Yani on beş bin lira, yirmi bin lira aşağısında. Dolayısıyla çalışan insanların şu dönemde ev sahibi olması hayal, hayali kurması bile, yani ev sahibi olma hayalini kurmak bile lüks. Çünkü devlet bankasından aldığında bile iki karı koca çalışsa dahi evin taksitlerini ödeyemiyor Fatih.
Abi bir milyon T L'ye on yılda beş milyon T L geri ödüyorsun. üç milyon alsan geriye üç milyona on beş milyon T L geri ödüyorsunuz. Değerli izleyicilerimiz, geçmişte emeklilerimizin içerisinde gerçekten ev sahibi olan varsa, çalışmış olduğu dönemde vesaire ev yapmış olan varsa, çoluk çocuğuyla ya da kendisi eşiyle beraber ya da tek başına kafasını sokacak olan bir evi varsa gerçekten çok şanslı. Şu anda bir emekli bırakın hani ev sahibi olmayı, kirayı ödeyemez, ödeyemiyor. Çalışanlar ödeyemiyor ve her ne hikmetse birileri hiç üzerine alınmıyor bunu. En temel insani hak barınma ihtiyacıdır. Biz emeklimize, çalışanımıza bedava ev verin demiyoruz. Ama bunun bir yolu yöntemi var. Hiç olmazsa vatandaşa kira öder gibi ama insani bir rakam.
Ev sahibi olma imkanı istese, isteseler TOKİ tarafından verilmez mi? Deprem konutları Allah kimsenin başına vermesin. İnsanların evleri, barkları başlarına yıkıldı. Ne dedi hükümet? Dedi ki kardeşim biz şu kadar zamanda ev yaptık dedi, değil mi? Gerçekten takdir ediyoruz evleri yapıp bitirip teslim ettiyse. Gerçekten çok önemli bir e, hizmet, önemli bir ve hızlı bir hizmet. Arkadaşlar, insanlara bedava vermeyin de hiç olmazsa maaşlarının bir kısmını ayırarak kira öder gibi ev sahibi yapın. Eğer bir insanın evi olmazsa, hiç olmazsa almış olduğu bu maaşla bir nebze olsun biraz daha rahat eder. Geçinir demiyorum, biraz daha rahat eder diyorum. Ama bundan sonra gençleri diyorlar ki işte gençler yurt dışına gidiyor. Gençlerin umudu yok diyor. Ya arkadaş, genç evlenecek para, eşya alacak para. E anada yok, babada yok. E miras kalan bir şey yok. E bu adam nasıl evlenecek? Nasıl ev sahibi olacak? Ya karısına gelinlik alamaz. Takım elbise alamaz düğüne. Düğün salonunda düğün salonu tutamaz ya. Ya abartmıyoruz arkadaş. Diyorlar ki gençler gidiyor. Ya ne yapsın gençler? İşte Meksika'ya kaçak gidiyor. Oradan Amerika'ya geçiyor. Avrupa'ya kaçak gidiyor. Oradan bilmem ne. Ya ne yapsın bu insanlar? Ekmek. Bak ekmek. Yok. Emekliye diyoruz ki on bin T L az. Birileri bize kızıyorlar. Recep abi yorumlarda görüyorum. İşte devlet nereden verecek? Ya arkadaş devlet nasıl nereden verecek ya? Devletin kasasında emeklilerin çalışmış olduğu dönemde maaşından kesilen primler yok mu? Nerede bu primler?
Fatih, devlet bir bütçesi vardır. Devlet burada kimi düşündüğünü gösterir. Bu bütçeyi eğitime mi ayıracak, sanayiye mi ayıracak, savunmaya mı ayıracak, teknolojiye mi ayıracak? Neyse, yani bakanlıklarımız ve hizmet veren birimlerimiz var. Şimdi burada vatandaşını düşünen devlet emeklisine ve çalışanına ayırır. Şimdi ev diyoruz. Bu ülkenin çimento fabrikaları vardı. Demir çelik fabrikaları vardı. Şu an inşaatçılarla konuşuyorum Fatih. Onlar da işin içinden nasıl çıkacaklarını bilemiyorlar. Yani en düşük bayındırlık birim fiyatlarıyla bile bir metrekare inşaat maliyeti yirmi yirmi beş bin liralar civarında. Yani lüks olmayan, depreme dayanıklı sadece, yani bir e, kaba inşaat, bitmiş bir inşaat iki buçuk milyar lira civarında, milyon lira civarında bir inşaat maliyeti var Fatih. yüz metrekare bir ev. Dolayısıyla şu an Bu evlere sahip olmak çalışanlarımız ve emeklilerimiz için çok zor. E diyoruz ya, deprem ülkesiyiz. Deprem geliyor. Tamam, geçmişte bir şekilde ev sahibi olmuş olan emeklilerimiz, çalışanlarımız var ama bunların depreme dayanıklı olmasını istiyoruz. E bu evlerin depreme dayanıklı olması, söylüyorum Fatih, iki iki buçuk milyon lira. Ya insanlar eski bir şekilde edindikleri evin içerisinde Allah'ım bugün deprem olmasın, bugün deprem olmasın diye dua ederek yaşayacaklar. Depreme güvenikli, güven, yani depreme dayanıklı, güvenilir bir evde yaşamak istiyorlarsa iki buçuk milyon lira ayıracak.
İşte değerli izleyicilerimiz, iki buçuk milyon lira da emeklinin cebinde yok, işçinin cebinde yok. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Şu, bu saatten sonra da birilerinin ev sahibi olması gerçekten çok zor. Ev olanlar yaşadı diyoruz. Hiç olmazsa vatandaş bir nebze rahat eder. Recep abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek Fatih? Emekli sorunlarını konuşuyoruz birlikte.
Kıymetli izleyici... Evet. Kıymetli izleyicilerimiz, sizler de bu konuyla ilgili olarak lütfen görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bize gönderin.
Özellikle kiracı olan emeklilerimiz kiraları ve kalan e, maaşlarından kalanla nasıl geçinebildiklerini lütfen yazsınlar. Biz buradan duyuralım Fatih.
Peki. Efendim görüşmek üzere. Hoşça kalın.